Selam, ben Sevda. Sevda'nın Hazinesi blogunun yazarıyım. Nem her cildin ihtiyacı olan en temel yapı taşlarından birisi bana göre. Eğer ki cildiniz nemsiz kalırsa maalesef ki pullanma, kızarıklık, gün içerisinde aniden gerilme hissi gelebiliyor ve bu da sizi rahatsız ediyor. En kolay nasıl nem sağlayabiliriz cildimize? Kullandığımız cilt bakım ürünlerinde nem veren ürünler tercih edebilirsiniz. Ee, yüz bakım serumlarınızda özellikle neme odaklı olan ürünleri tercih edebilirsiniz. Bugün size anlatacağım ürün LaNaturel markasının şöyle görebileceğiniz zeytin sütü serumu. Şimdi zeytin sütü ne diyebilirsiniz? Ee, öncelikle size zeytin sütü ne demek onu anlatayım. Ee, zeytin soğuk preslenirken, yani taşlarda ezilerek e, saf zeytinyağı çıkartılırken ilk çıkan en değerli olan e, yağ formundaki ürüne zeytin sütü deniliyor. Bu süt normal zeytinyağından çok daha farklı olarak içerisindeki bütün mineralleri, bütün vitaminleri e, kalmış saf bir ürün oluyor. Bu saf ürün e, herhangi bir ısıl işleme maruz kalmadığı için de oldukça değerli, oldukça kuvvetli bir cilt bakım ürününe dönüşüyor. Ben yüzüme zeytinyağı mı sürüyorum o zaman diye düşünebilirsiniz. Fakat bu ürün, yani zeytin sütü, zeytinyağından çok çok daha farklı bir ürün. Ee, bunu genellikle gıdalarda vesairelerde kullanmıyorlar. Ee, çok pahalı markalar, high-end diyebileceğimiz markalar zeytin sütünü özellikle nem serumlarında, kırışıklık karşıtı ürünlerinde kullanıyorlar. LaNaturel markası da bunu E vitaminiyle zenginleştirerek çok güzel bir yüz bakım serumu yapmış. İçerisine koydukları koruyucular ve e, parfümü dahi alerjik reaksiyon göstermeyecek bir parfüm çeşidi seçilmiş. Alerjen free diyor zaten ambalajının üstünde de. E, özellikle nemsiz olan ciltler için gerçekten kurtarıcı bir ürün. Yapısını şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle, şöyle bir yapısı var. Gördüğünüz gibi. Elimin üstünde de biraz deneyip hem de size fikir olması için göstereceğim. Şöyle bir damlacık aldım ve yaydığım anda zaten direkt cildim tarafından emildi. Çok güzel bir kokusu var. Böyle parfüm parfüm kokmuyor ama çok yumuşacık bir kokusu var. Kullanılan parfüm dediğim gibi alerjik reaksiyon göstermemesi adına alerjen free bir parfüm kullanmışlar. Şöyle sürdüğüm anda da ne yağlı his kaldı, ne herhangi bir şekilde yapış yapış bir his var. Anında cilt tarafından emiliyor. Peki bu zeytin sütü serumu ne işe yarıyor? En başta cildinizi dediğim gibi neme doyuruyor. İçerisindeki E vitamini katkısıyla beraber cildiniz için çok çok güzel bir anti-aging yüz bakım serumuna dönüşüyor.
Hem kırışıklıkları açmaya yarıyor, hem e, cildi toparlamaya yardımcı oluyor. Artı en güzel özelliklerinden bir tanesi de cildinizde lekeler var, cilt tonu eşitsizlikleri var, e, sivilce lekeleriniz var veya bu bonus göz çevrenizde morluğunuz var. O zaman rahatlıkla yüzünüzde kullanabiliyorsunuz zaten ve lekelerinizi yavaş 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 yavaş, eğer ki ama çok eski lekeleriniz değilse tonunu mutlaka kırmaya yarıyor. Göz çevresinde nasıl kullanıyorsunuz? Çok az bir şey, bir damlacık parmaklarınıza alın. Şu şekilde parmaklarınızla bir güzel yedirin ve göz çevrenize şu şekilde sürün. Bekleyin, emilsin iyicene. Ondan sonrasında isterseniz eğer ki göz kreminizi sürün veya sadece zeytin sütü serumunu sürerek de sabaha gayet güzel, nemli, ıslak, herhangi bir şekilde gerilmemiş bir göz çevresiyle de uyanabilirsiniz. Göz çevresinin etrafındaki morlukları açmaya yararken göz çevresindeki hani mimik kırışıklıkları dediğimiz kaz ayağı bölgesindeki kırışıklıkları da açmaya yardımcı oluyor zeytin sütü. Ee, ayrıca yüzünüzde kullandığınızda da gerçekten çok çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Cilt bakım rutininizde haftada üç gün rahatlıkla, üç dört gün rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, eğer ki çok aşırı kuru bir cildiniz varsa, dönemsel kuruluklar veya pullanmalar yaşıyorsanız mutlaka cilt bakım rutininize dahil etmenizi tavsiye ederim. Benim gibi hassas ve atopik ciltlerde de herhangi bir alerjik reaksiyona neden olmuyor zeytin sütü. Ee, kısaca özetlemem gerekirse hem lekelerinizi açmaya yardımcı oluyor, ee, hem göz çevresinde rahatlıkla kullanılabiliyor, hem cildinizdeki bu nemsizliğe bağlı kuruluğu gidermekte de oldukça başarılı bir ürün. LaNaturel markasının zeytin sütü serumu. LaNaturel markasının zeytin sütü serumu otuz mililitre boyunda ve yüz elli dokuz yüz altmış lira civarında bir fiyata satılıyor. Dönem dönem e, indirimlere giriyor. yüz elli yüz kırk lira civarında da bulabilirsiniz. Eğer ki cildinizde çok fazla kuruluk varsa, e, nemsizlik varsa, cilt bakım rutininizde daha böyle doğal yağlar, e, doğal cilt bakım ürünleri kullanmak istiyorsanız LaNaturel markasının zeytin sütü serumunu size tavsiye ederim. Benim gibi hassas ve atopik bir cildiniz varsa da herhangi bir şekilde tahriş yapmadığını da özellikle belirtmek istiyorum. Umarım faydası olmuştur videomun sizlere. Sevgiler, görüşmek üzere.